Şimdi ben <clears throat> bu gazino kapitalizmi dediğin kasino anlıyorum ben. Yani kumarhane anlıyorum. Eğer
Tabii canım, şarkı söyle. <laughs>
kurtarıldıysa ben eskideki ben oraya hiç katılmadığım için bayağı ciddi mesela piyasa oyuncusu lafını piyasa katılımcısına değiştiren adamlardan biri olarak ve bu konuda çok ısrarlı olanlardan biri olarak burası oyun yeri değil yatırım yeridir deyip çok ciddi literatür katkısına bile destek vermiş birisi olarak söyleyeyim. Eğer öyleydiyse diyeyim, sadece o kısmını söyleyeceğim. Eğer öyleyse eskinin zarları hileli değildi, tombala torbası çift torba değildi. Kurallar biliniyordu.
Kağıtları da işaretli değildi diyorsun.
Kağıtları da işaretli değildi eğer öyleyse. Şimdi kimse kusura bakmasın, çok daha beter bir durum var ve hakikaten önümüzdeki yıla dair söyleyeceğim en önemli konu bu sene ve geçen senenin halka arzlarının birçoğu önümüzdeki sene borsada çok üzülecekler. Bunlar nominal artışlarla yaşayabilirler belki bir miktar ama reel artış veya dolar bazında çok ciddi hüsranlarla karşılaşacağız. Ama ben bunu bu sene için önümüzdeki sene tahmini olarak değil, yapıla gelen halka arzların çok büyük kısmında bunun böyle olacağını çok ısrarla söyledim.
Evet.
Burada çok ciddi bir o bahsedilen kapitalizm türünün çok ciddi şeyleri oldu. Kimse bunu yadsıyamaz. Daha da kötüsünü söyleyeyim. Bu kasinoda veya bu oyun alanında kurallar son derece berbat bir şekilde değiştirildi ve çok da kötü uygulandılar. Değişen, iyi tarafa değişen bana birisi çok ciddi olarak bir şey söylesin de ben de rahatlayayım. Bana bunun içine algo tradinglerimi, hızlı frekanslı tradinglere verilen izinlerimi, borsadaki manipülasyonlarımı hangisini söyleyecekler bana çok merak ediyorum ama geçtim. Bunu tamamen bırakalım seninle birlikte bıraktığımız yerde ben de değişiklik edeyim. Borsanın önümüzdeki yıl önemli tema değişikliklerinden bir tanesi majör yabancılar gelecek dediğinizde bu seneki yapılan halka arzlarının ya da son iki senede yapılan halka arzlarının %95'ine yabancı falan gelmez. Hiç tartışmayalım, hiç de zorlamayalım kendimizi.
Evet.
Oraya bir tane yabancı gelmez. Gelirse de gelir, milleti iyice hırpalar. Bir köye gelen maymun alıcısı hikayesi fıkrası vardır. Lütfen bilenler bilmeyenler anlasın, bilmeyenler de gitsinler bir internetten öğrensinler. Onun gibi bir hikaye yapar orada yabancı o küçük kağıtlardan. Ama büyük ana kağıt diyebileceğimiz yabancının yatırım yapabilip yaptığı yatırımı da likitte edebileceği derinliğe sahip olan hisse senetleri 2024'ün ana teması olacaklardır.
Evet.
Devamında da bankacılık sektörü yeknesaklaşan faiz ortamında, bakın yüksek faiz ortamı değil, bankacılık yüksek faiz ortamını çok sevmez, tam tersine düşen bir faiz ortamını daha çok sever. Ama çok da ilgilendirmiyor. Onlar için yeknesak bir piyasa olsun, mevduatla kredi arasında marj yapsınlar. Zaten dertleri oradan marj yapmaktır bankacılığın. Ona şey yapacaklar, dikkat edecekler ve 2024 yeknesak bir faiz ortamında bankacılık sektörü daha kıymetli olacak. İşte önemli holdingler, büyük holdingler bu konuda şey yaparlar ve majör yabancıların eğer geleceklerse girip çıkabilecekleri derinliğe sahip, likiditeye sahip olan kağıtlar öne çıkacak. Diğerleri iki borsada biraz hüsran değil, bayağı bir hüsranla karşılaşacaklar diye düşünüyorum 2024'te. Şimdi bunun bugünlere gelerek küçücük bir şey ekleyeyim. Neden borsa diye düşüyor diye herkes birbirine soruyor. Ben dolar 2.80 sent seviyesindeyken borsa bir röportaj vermiştim, internette bulabilirler. Ben bu yıl için yeni bir rekor beklemiyorum. İddia ediyorum hatta böyle bir rekor beklemediğime dair dedim. Bir insanları ikna etmeye çalışıyordum. Çünkü arkasında 2-3 tane temel sebep var. Bunlardan bir tanesi düşüşün sebeplerini arıyor herkes ama biraz geriye değil. Hemen şu anda içinde bulundukları ortama baksalar buraya geldiğini göreceklerdi. A, yükselen faiz. Artık yükselen faiz Türk lirası borsanın rakibidir. Ve insanlar için yatırım alternatifidir 2024'te Türk lirası faizi. Ve enflasyon muhasebesi meselesi. Bu sene evet bilançolara olumsuz bir etkisi olmayacak ama 2024'te olumsuz etkisi olacak endişesiyle, ben olacağını beklemiyorum bu arada, onu söyleyeyim, ama olacağı endişesiyle piyasa bundan şey yapıyor, imtina ediyor, çekiniyor. C, işte seçimler geliyor, biz işte Sayın Şimşek görevde kalacak mı kalmayacak mı, böyle bir endişe, beklenti veya bir risk almama isteği var. Bu azalınca piyasaya yeni para girişi olmuyor. Yeni para girişi olmayınca satmak isteyen birinci gruptakiler alıcının olmadığı yerde daha düşük fiyatlara razı olmak zorunda kalıyorlar. Borsa düşüyor. Ben borsada 2.40 dolar sent seviyelerinin görüleceğini, hatta belki biraz hırpalanırsa dolar kuru tarafı 2.20-25'lere kadar inebileceğini düşünen taraftayım.
Hmm.
Ondan sonra biz yeni bir zirve göremeyiz. Yani bizim zirvemiz 5.1 dolardır borsanın 3 defa gördüğü seviye.
Hmm.
Biz 2024'te yeni gerçek bir dolar zirvesi olmaz.
2024'te bir zirve olmaz.
Ama yüksek üçlü rakamlara gidebiliriz.
Anladım.
Yani önce düşüşü göreceğiz, sonra yükselişi göreceğiz. O da dediğim gibi özellikle seçimden sonra ben Türk lirası faizinin önemli bir yatırım alternatifi olmaya devam edeceğini düşünen taraftayım. Çok özel bir durum olmadığı takdirde de yabancıların girebileceği derinliğe sahip ana kağıtların diyeceğimiz büyük kağıtların daha öncelikli olacağı bir yıl bekliyor bizi.